Al iki dakikada yaptım. Götümle yaptım işte. Ananı s- Ana. Görüyor baş. Allah gözümü çıkaracağım. Manyak mı ne ya? La kardeş ben buradan elimi sokup da halatı nasıl çıkaracağım? Bu halatı geri değiştirirken nasıl sokacağım? Bana bir söyle ya.
Abi, abi ben nasıl yapıyorum? Sok elini.
Nereye?
Orada bir tane tırnak. Elini sok, orada tırnak var.
Nereye sokayım elimi?
Tırnağa basınca çıkar o.
Nereye?
Kapının içine.
Soktum.
Üstten üstten. Sen, senin için ne yapar?
Ben lazım da ondan. Üstten soktum.
Hissederek o tırnağı oradan çıkar.
Neyi? Neyi?
Çıkar.
Lan neyi çıkarayım? Ne soktum da ne çıkaracağım oğlum ya?
Ha, halat var ya halat.
He?
Halatı oradan çıkar.
Arabanı şeyini dizine indirdik ya la. Bir acil bir şey olsa ben nereye gideceğim böyle? Kapı yok peki. Ya profesör olduk yemin ediyorum ya. Ben de diyorum yeniyi taktım, yeni de çalışmıyor. Niye derken adam burada tetikleyiciyi orijinal tesisattan almış. Bak mavi beyaz mavi beyaz kesmiş bunu. Buraya bağlayacağım şimdi bakalım bu, bu çalışmıyorsa bir de bu sefer bu boşuna uğraşacağız. Sen çıkardın mı?
Camda film var mı?
Aa ben de çıkarıyorum.
Camda film var mı?
He?
Tamam, aldın mı böyle yan tarafa?
Bir, lan niye alayım ben bunu yan tarafa? Ben onu anlamadım ya. Cam havada bak ha.
Bekle. Bekle bekle. Bak şimdi bunu yan tarafa aldık ya. Şimdi camı biraz kaldırıyoruz. Çok az. Tamam. Böylelikle burada bak alanımız oldu, gördün mü?
Bana bak bana.
Boş bir alan.
Ben şimdi üstteki civatayı söktüm.
Alttakini de sök.
Alıyorum bak civatayı.
Al ya al, ben aldım işte, bak bomboş burada.
Cam takılı.
Takılı.
Takılı. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi sen söyleyiver ismi.
Tesisatı bağladım. E tamam. Tofaşla uğraşıyor. Allah sizin dininizi alsın. Abi ben bu camı yerinden oynatırsam dönmüyor, dönmüyor bu.
Abicim sen o direği söktüğünde çok kolay bir şekilde dönecek.
He.
Sıkıntı yapma.
Takılı. Ne yapıyoruz şimdi? Al iki dakikada yaptım. Götümle yaptım işte. Yaptım işte. Tamam. Bu kadar basit. Ustaya vereceğim paraya antifriz alır yerim. Anne. Oturdu kardeş. Yaptım. İnşallah yaptım. Dur bakalım. Eğer olmadıysa var ya şuraya yatarım şöyle. Çalışıyor. Ah.